Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Tamam, bundan sonrası bana bırakın, tamam. Ben Samet.
Ben Efe.
Ben Yunus.
Bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Yeni sivitlerimizi giydik, fotoğraflarımızı çektik arkadaşlar. Sitemize yüklenecek. Almak isteyenler ne yapıyor? sametparlak.com.tr'den alabilir. Bir de kampanyamız var arkadaşlar. Bedava sizlere bere vereceğiz, kupa bardak vereceğiz. Bunları nasıl alacaksınız bilmiyorsunuz değil mi? Şimdi gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar buradan istediğiniz bir sweatshirt'ü seçiyorsunuz. Bizim üzerimizdekileri de seçebilirsiniz. Yüklemedik, yükleyeceğiz. Buradan bedenimizi seçtik Efe, değil mi? Sepete ekliyoruz. Sepeti görüntüle diyorsun. Buraya ne geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi bedavaya Fortnite kupa bardak geldi. İsterseniz buradan tıklayıp değiştirebilirsiniz. Bere almak isteyenler bere alabilir. Bardağı başka bardak almak isteyenler başka bardak alabilir. Bunlar bedavaya size gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Fakat öncesinde mağazadan kostüm alırken
100 yapmanız
Yapmanız gereken tek şey.
aynı anda değil.
Yapmanız gereken tek şey.
gereken tek şey.
Kaç kilo alacaksın Efe? Bize söyle, sayı söyle.
Beş alırım ya.
5 alırsın. Hadi bakalım. İnşallah 5 kilo alacak arkadaşlar. Yunus sen 0 kilo geçebilecek misin? Bize onu söyle. Bence Efe 3 kilo alır.
Oynuyordum da.
Oo, ok çıktı. Mavi ok. Monga gibi. Efe sık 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 sık. Oğlum ne tükürüyorsun? <laughs> Adam benim yüzüme tükürdü ya. <laughs> Bu yapıyor resmen. Oo, eğimi iyiymiş Efe'nin ha.
Efe kiralı.
Efe ama pomp çıktı. Al o pompu al. Ha, pencereden çıkacağım. Bravo sana. Kapı var orada. İnsan gibi kapıdan çıksana.
Abi 2000 papel yapsan öde.
Tamam, full rushlarsan 2000 papel. Ya da neyse.
Uy.
Oo! Oğlum ne vurdu? Ama biri daha var.
Ya bot.
Oh. Ay.
Nasıl? Lan!
O arabayla ezsene. Oh. Arabayla ez, arabayla. Bin arabaya ez.
Niye yapıyorsun Efe?
Efe arabayla ez, arabayla.
Korkuyorum.
Arabayla ez, bir şey olmaz.
Tamam bekliyorum.
Git. Bas üstüne. Heh, sür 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 sür.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Aa! Tır tara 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 tara.
Adam bot.
Helal be.
Adam bot. Yes yes yes, bas bas bas.
Oğlum yağmur yağıyor lan.
Sen döktün.
Yağmur yağıyor oğlum.
Adam var.
Aha aha, kill kill kill. Oy, 4 kill aldı. Yunus geçemeyecek ha.
Oy, ben oynamayacağım.
<laughs> Vallahi Yunus geçemeyecek. Oğlum yine alacak böyle giderse. Efe aferin lan.
Ben oynam. Aa, adam orada. Orada lan orada. Orada orada. Taşın arkası.
O adam mı?
Aa, orada orada. Bak klasik.
Hani?
Ya Efe koltuğu hep ıslatmışsın. Altına mı ettin? Ne yaptın ya?
Sen yaptın ya.
Bu ne abi? Arkadaşlar bu ne?
Altına işemiş.
Altına işemiş ya.
Ya baksana ya.
Allah. Ne oldu lan? Adam geldi.
Ha. Lan vur. Vur. Ya bir şu adama gelene bak, bir de bana gelene bak. Allah.
Vur. Helal.
Ya.
Otur lan otur.
Ya bu ne ya?
Otur otur.
Ay yapma.
Oo! Oğlum nasıl vuruyor onu okla? O zaman 5 Aga be.
Anasını. Ya 8. oldum ve
8. oldu. Adam arkadan geldi ya.
6 kill.
Senin ben var ya, arkadan niye geliyorsun ya? Jovale. Undertaker.
Hadi sen geç şimdi 6 kill yap.
Ben oynamayacağım.
Oynayacağım.
Olmaz.
Oyna bak. Ya oyna.
Efe böyle oynayabilir misin? Oyna bakayım.
Ne yapıyor? Hayır ölecek.
Alacak alacak, kill alacak. Oy, kile.
Canı birdi. Kesin canı 20 idi. Kill sayma.
Evet, medkitini bastı Yunus. Adı Yunus, soyadı Jenison. Evet bakalım, bir tane 47 vurdu. Ding vurdu çok azını. Kilini çalacaklar. Ama bir tane daha vurursa alacak. Sağdan da sıkan var. Aa, kilini çaldılar.
Ya ya.
Kilini çaldılar. Ama hala 24 kişi var oyunda Yunus. Geçebilirsin.
Ama oyunu çok elimi çok.
5 kili geçsen yetiyor. Orada bir kişi daha var. Evet 26 vurdu.
Şurada ayı.
Oğlum git rush'la alırsın ya. Git, pump'ım var.
Ben vermeyeyim. Sen çok kol.
Son 10 buildin.
Sen çok kolsuzsun abi, geçme geçme.
Bitti buildin. Tak.
<laughs> Adam var ya diye.
Aha mor şey. Oo, silahlara bak. Oğlum efsane silahlar çıktı sana, bir şey diyeyim mi?
Ben de böyle silahlar çıkmadı ama bana ne?
Yunus geçecek misin?
Bilmiyorum abi ya.
Bak bana böyle silah.
Abi 4 kill alırsam 5. kill alma şansım da olursa ciddi ciddi öldürmeyeceğim, öleceğim, Efe'ye salacağım iyi kafayı.
Sana kol takayım.
Nasıl takacaksın?
Çıkartayım mı?
<laughs> Ay espri yapmış. <laughs>
Ne oldu?
<laughs>
Yok yok sen oyna boşver, videoda görürsün. Sana kol takayım mı diyor, ben de diyorum ne kolu ya? Kolsuz ya diyor, o yüzden abi diyor.
Ne kadar komik.
Evet, bu esprileri benden mi öğrendi ya, ne kadar iğrenç. Soğuk espri yapayım mı diyor.
He.
Ne kadar olsun soğuk, kaç derece olsun falan. Geliyorum bir kill daha.
Gelmiyor bir kill daha, ölüyor bir kill daha.
Oğlum eyüp.
Oh! 34 vurdu.
Mermi kafama geldi lan. Oh.
Şansa vurdu ha.
Arkadaşlar hep böyle oluyor. Başkaları alınca güzel oynuyor, bize gelince şans.
Aga be.
Ama gerçekten şanslı. Sen kolsuzsun.
Aa, vuramıyor.
Botmuş ya.
<laughs>
Botmuş ya.
Oğlum botmuş, o yüzden vurmadı. Evet, Seyfi yetişecek mi şu an? Yunus. Heyecan dorukta, canı az, medkiti var. Basacak mı yoksa onlar mı basacak?
Kim kime bastı kardeş?
Kim kimi koparıyor kendi payı.
Basma, basma abi, basma.
Evet, basan basana sayın seyirciler.
Orada fight dönüyor arkadaşlar. Kill çalabilirsem çok iyi olacak.
Burası Fight Fight Kulüp.
Çektim onu ku.
Uf.
Adam
Kokan ok mu seninki?
Evet.
Güzel ok ha bu.
Birazdan kokutacaklar beni abi.
Seyf'ten hasar yiyor ha. Dikkatli ol. Solda adam var. Aha. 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 O ne lan? Oo, aldı kili. Bot muydu o, neydi?
Ben bot var hem adam.
<laughs> Ben.
Cidden hem bot var hem adam var.
<laughs> Ben bot.
<laughs>
Ben bot var, ben adamım. <laughs>
Ben bot var, ben adam.
Bomba atıyor şerefsize bak.
<laughs> Aa, sık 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 sık.
Ay!
Oh, aldım abi, aldım ya.
Aa! Çok az canı vardı biliyor musun adamın? İyi vurdun ha. Papeli kazandın Efe. Papeli kazandın. Helal lan sana.
Protesti de yapalım.
Protestini size ben videodan sonra yapayım olur. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Efe 1000 papeli kazandı. Hesabını şimdi yükleyeceğim. Efe yüklemezsem isyan çıkart.
Tamam.
Tamam mı? Oğlum osurup durmayın. Cırt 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 ne oluyor lan?
<laughs>
Kim osuruyor? Koltuktan mı geliyor? Yok, gelmiyor. <laughs>
Koltuk gıcırdıyor.
Evet, videomuzu beğendiyseniz buradan abone olmayı, buradan da diğer videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
5000 like.
5000 like bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Protesto. Ya 1000
Bay bay yapın.
<laughs>
papeli kaybettim.